Haydi. Duruşun andırır asil soyunu, Hisar Kuruçeşme sahil boyunu. Duruşun andırır asil soyunu, Hisar Kuruçeşme sahil boyunu. Arnavutköy'ü mü, Ortaköy'ü mü? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Bilmem söz mü ya nişanlı mı? Sevgin yaşlı mı, delikanlı mı? Elin yan tarafya, İstiklali mi? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Tekno. Lay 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 lay. Başında esen kavak yeli mi? Gözünden akan aşkın seli mi? Başında esen kavak yeli mi? Gözünden akan aşkın seli mi? Yeşilyurt Florya, Kadıköylü mü? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Bilmem söz mü ya nişanlı mı? Sevgin yaşlı mı, delikanlı mı? Elin yan tarafya, İstiklali mi? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Soyun buralı mı, başka yerden mi? Boyun aşırı mı, güzellerden mi? Yeşilyurt Florya, Kadıköy'den mi? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Oo, çok güzel. Çok güzel yapalım. Seyircileri de görmek istiyoruz bizi.
Ama ben isteriz diyorum yani, çok güzeldi.
Efendim eski talebeler. Çok teşekkür ederim. Galip Bey.
Fulya hocamız harikaydınız. Ağzınıza sağlık. Valla doyamadık diyorum ama bir tane daha söyler misiniz acaba dedim. Acaba yani lütfen. Ben de böyle bir sürpriz yapayım. Ben de böyle bir sürpriz.
Günlerdir aramızdaki sevgimiz hep yalan mıydı? Günlerdir aramızdaki sevgimiz hep yalan mıydı? Kapat kapat perdeleri, bu komedi oyun bitti. Kapat kapat perdeleri, bu komedi oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Tempo! Haydi, tempo! Aşk dolu o pembe güller demek bir hayalmiş. Aşk dolu o pembe güller demek bir hayalmiş. Mehtapta ılık nefesim sona erdi, oyun bitti. Mehtapta ılık nefesim sona erdi, oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, Elveda güzel sevgili, ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni. Elveda güzel sevgili, ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Nasıl olsa oyun bitti. Nasıl olsa oyun bitti. Çok teşekkürler.
Bravo.
Dondu valla. Şu anda geçti. Çok teşekkür ederim.
Benden dolayı da yani <laughs> sürpriz yaptık.
<laughs> Sürpriz oldu.
Evet efendim, şimdi çiçek